Komutanım gidiyor muyuz?
Arayı bayağı açtılar üsteğmenim. Gidelim bir an önce.
Komutanım başçavuşumuzun durumu nasıl, o iyi mi?
İyi iyi maşallah var. Kirpi yiyor şimdi.
Haydi.
Kuzgun çıkış yaptı.
Gördüm.
Planınız ne komutanım?
Bekleyeceğiz üsteğmenim. Yörük bu Cortez hala binada.
Aynen. Lavuk içeride.
Bekleyeceğiz. Komutanım, biz hazırız. Emriniz.
Zorluk derecesi nasıl görünüyor evlat?
Bina dışında 8-10 kişi var komutanım. Bina iyi korunuyor. Silahları sağlam.
Senaryonuz var mı?
İki seçenek var komutanım. Birincisi uzaktan bitireceğiz. Ki bu bizim şansımızı biraz azaltabilir. İkincisi gidip tepelerine çökeceğiz. Bizi beklemedikleri için şansımız daha yüksek olur. Komutanım.
İkincisini yapın evlat. İkincisini yapın. Oraya gidin. O herifin karşısına dikilin. Öldüğü zaman gördüğü son şey karşısındaki iki Türk subayı olsun.
Emredersiniz komutanım.
Bir şey daha var.
Emredin komutanım.
Bir tanesini sağ bırakın. Gidip sahiplerine neler olup bittiğini anlatsın istiyorum.
Emredersiniz.
Çok dikkatli olun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Üsteğmenim hazırlan.
Emredersiniz komutanım.
Babalar, emri aldık mı?
Aynen.
Hangisi?
İkinci.
Allah'ına kurban. Zaten biz Türkler iki şeyi hiç beceremeyiz. Bir, lokantalara şube açmak. Kalite hemen bozulur. İki, pusu kurmak. Pusu kurmak bize göre değil babalar. Biz savaşacağımız adamın gözünün içine bakarız.
Üç yörük
Hı.
bazen de susmayı beceremeyiz. Bunu da unutmamak lazım.
Allah'ına kurban. Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de helal et.
Yerden göğe helal olsun.
Üsteğmenim.
Ben hazırım komutanım.
Hadi bakalım Yörük Baba.
Babalar arkamız sana emanet.
Emredersiniz komutanım, evelallah.
Arkanızda Mete Han ile Bilge Kağan, sağ yanınızda Alparslan, sol yanınızda Fatih Sultan Mehmet Han. Başınızın üstünde de Başkomutan Mustafa Kemal olsun. Yolunuz açık, bileğiniz kuvvetli, bakışınız da keskin olsun. Adınızı vatan verdi, ömrünüzü Allah versin. Hızır yoldaşınız, şehitler de sırdaşınız olsun oğlum. Elinizdeki Zülfikar, gönlünüzdeki Türkistan olsun.
Bu harekatı buradan, senin evinden yönetmekle çok iyi yaptık. Doğru bir karar. En azından bir aksilik çıkarsa devlet bizi tanımak zorunda kalmaz.
Çıkmayacak komutanım. Hendek temizliği yapan yiğitlerin dediği gibi dişine kan değmiş iki kurt şu anda Cortez'e yaklaşıyor. Cortez ölecek. Biz başaracağız. Ama Cortez yarın sabah güneşin doğduğunu göremeyecek komutanım.
İnşallah, inşallah.
Oturmaz mısınız komutanım?
Yo yo, iyiyim böyle. Gerginim zaten.
Seydi fi dolar dolar masarı şüveydi ya seydi.
Go away, now.
Ekmek, ekmek ver o zaman.
Get out of here.
Ulan insan Allah versinler var ya.
Get out of here, right now, or I will kill you.
Etlerini amin.
Steve, what's going on there? Just a freaking beggar. I'm sending him away.
Giriş temiz komutanım.
Üsteğmenim gözünü dört aç.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmen kıyak çıktım.
Aynen aynen. Devam et Yörük.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Allah bak. Ama önemli.
Yörük bir sus be abi.
Ya Kopuz Baba birini sağ bırakın dedi, biz hepsini deldik.
Bu olur mu?
Evet olur.
Aynen. Şimdi bayıldı.
Yok öyle ama. Gir içeri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.